Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğneoyasitasarim kırk dokuz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir model, çok kolay, çok basit ve çok da güzel, zarif duran bir modelle sizlere paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz. Hmm, modelime başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, iplerimle başlayayım arkadaşlar. İplerim krem rengi, standart krem rengini kullanacağım. Ve pudra pembesi, hatta biraz daha koyusu olan bir pembeyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi bismillah diyerek başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, modelimize başlayalım. Ben size zemini zaten oluşturdum da size göstermek için şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, burada fazla bir miktar bırakıyoruz. üç tane zürafa yapacağız burada arkadaşlar. Hiç beni şaşırtmadı yine bu. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi üç tane zürafa yapacağız buraya. İki zürafa alttaki zemin olan iki zürafanın içerisinde üç tane zürafa oluşturacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Karşı tarafa döneceğiz arkadaşlar. Şöyle ipimizi serbest bırakıyoruz. Ve burada arkadaşlar, burada bu arada ben unuttum. Tülbentinizin bir tarafı aslında siz ters tarafını yapıyor oluyorsunuz. Bittikten sonra düz tarafından devam edeceksiniz. Bir tane pırpır yaptık arkadaşlar. Hemen orta kısmına ikinci zürafamıza dönüyoruz. Ve burada tekrar aynı zürafa içerisinde yapıyoruz. Evet, biraz büyük oldu sanırım ama bakalım. Üçüncü zürafamızı da yapıyoruz. Ve tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Döndükten sonra bir önceki pırpırımızın aynı boyutunda bir pırpır daha yapıyoruz. Evet, ayarlayacağım boyutunu. Tamamdır. Devam ediyoruz. Yine orta ikinci zürafamıza, ortada arttırdığımız zürafaya daha doğrusu yapıyoruz zürafamızı. Tekrar ortadan arttırmak için devam ediyoruz.
Evet. Son iki zürafamızı da tamamladıktan sonra tekrar geri dönüyoruz. İpim şurada biraz çekilmiş. Şu iki zürafam kötü durdu. Arkadaşlar tekrar dönüyoruz ve üçüncü pırpırımızı yapıyoruz. Bu işlem beş pırpır oluncaya kadar devam ediyoruz. Evet. Dediğim gibi orta zürafamızı sürekli arttırmak için kullanacağız. Arttırmak, sabitlemek daha doğrusu. Artırma yok. Evet. Şöyle arada bir kaydırın arkadaşlar. Çünkü burada pırpır yapmadığım için haliyle bu tarafa kayıyor. Siz arada bir esnetmeye çalışın. Ve şuradaki açıyı da biraz geniş tutun. Çünkü o daraldıkça bu tarafa kayması daha kaçınılmaz oluyor. Yine pırpırımızı yapıyoruz. Sanırım bu beş olması lazım ama yine de bakacağım. Hop bu. Umarım boyu denk gelmez. Genelde çektiklerimi kesmeden, kırpmadan yapıyorum. Yani videolarımı bu şekilde çekiyorum. Sessiz bir ortamda. Evet. Şunu da yapayım bakalım kaç pırpırımız oldu. Evet, dört pırpırımız olmuş arkadaşlar. Bu beşinciyi de yapıyoruz. Tamamdır. Dar oldu. Biraz geniş tutmam gerekiyordu. Şöyle. Hı hı. Evet arkadaşlar, son pırpırımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz diğer tarafı yapmadım. Sadece bir tarafta pırpır yaparak devam ettim. Şimdi arkadaşlar son pırpırımı da yaptım. Orta zürafaya vuruyorum. Şöyle bu tarafa kaydırmaya çalışacağım ve burada arkadaşlar üç tane pırpır yapacağım. Evet. Boyutlarını hemen üç tane pırpırımızı yapacağız şimdi. Normal dedim. Diğerinden küçük oldu. Bir saniye. Evet, ikinci pırpırımızı yaparken biraz sıkıntı yaşadım. Onu sökmek zorunda kaldım kamera arkasında. Şimdi üçüncü zürafamı da yaptım. Pardon.
Evet arkadaşlar, üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi hemen şurada zürafamı yapıyorum ve zürafamla birlikte bir tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Evet, zürafamı yaptım. Şimdi pırpırımı yapacağım burada. Çünkü her iki tarafa da pırpır girmesi gerekiyor. Ama boyutumuz gayet iyi. Şöyle ayarlayacağım. Evet. Arkadaşlar şuraya önce pırpırımı yapmadan evvel şöyle aşağı ineceğim. Bu işlem sadece burada. Zaten beraber yapacağız çünkü bunun tamamını paylaşmak zorundayım. Her bir tarafa ayrıntı. Evet, yaptım. Şimdi burada artık sık yapmıyorum. Hemen pırpırımı aşağı inerken yapıyorum. Bakın böyle. Yaptım bunu da. Bunu da inerken yapıyorum yine. Evet. Ayarlamam kötü oldu yine. Evet, son pırpırımızı da yapıyoruz. Yalnız bunu koparmam. Evet arkadaşlar, son pırpırımı yapacağım. Böyle, böylelikle bölümü bitirmiş olacağım. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi yaptım arkadaşlar. Şimdi şu üçlü pırpırımızı yukarı doğru biraz kaydıracağım. Ayarlanması gerekiyor çünkü bir tarafa kaydı. Şöyle şu şekilde yaptık, bitirdik. Gördüğünüz gibi bitirdim ben. Şimdi döneceğim diğer ipime. Evet arkadaşlar. Şimdi tülbentimin düz arkadaşlar tülbentimin düz tarafına döndüm. Bazı eğrilikler görüyorum kameradan hatta. Şöyle biraz aşağı doğru bunları kaydırayım. Çünkü sıralamalar tam birbirine bitişik olmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar üst kısmını yapacağım bunu. Hemen şöyle yan taraftaki pırpırıma vuruyorum arkadaşlar. Buraya arkadaşlar vuracağım. Bu fazlalığımı alayım. Evet. Şimdi üçlü pırpırımın bir tanesini burada kullanacağım arkadaşlar. Evet. Boyutlarını ayarlayalım önce. Şu şekilde şu mesafede bırakacağız. Ondan sonra tekrar dönüyoruz ve dolamaya başlıyoruz. Beyazla. Arkadaşlar iki tane şöyle sık zürafamızı yapıyoruz. İki tane yapacağız.
Evet, iki tane yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane pırpır yapıp bir boş bırakacağız arkadaşlar. Evet. Bir pırpırımızı tekrar yapıyoruz. Aynı boyutta. Genelde benim ölçülerim tutuyor ama çok nadir ölçüm aşağıda duruyor. Ben çok da fazla iğneyle uğraşmıyorum. Elimle ayarlıyorum. Evet, şuradaki biraz şey oldu. Zürafamız biraz kaba durdu. Evet. Bir tane pırpır daha yapacağız. Ve iki tane, siz söyleyin. <laughs> İki tane zürafa yapıp burayı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bir. Evet, bu da iki. Evet. Çok güzel, çok tatlı bir model çıkacak, emin olun. Şimdi pırpırımızı vuruyoruz. Evet, burayı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ortadaki pırpırı bırakıyoruz. Sondaki pırpırı alıyoruz. Arada bir pırpırımız kalıyor üçlüden. Evet, yine ayarladım boyutunu. Şimdi tekrar geri döneceğim. Ve aynı işlemi burada da gerçekleştireceğim. Kısa bir video olacağını düşünmüştüm ama yine videom bayağı uzun sürdü. Evet, bunu da hallettik. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde iki zürafa, iki tane sık bir zürafa yapıyoruz. Bu katlandı sanırım. Şöyle, evet, çıkardık oradan. Gördüğünüz gibi şimdi pırpır yapacağım arkadaşlar. Bir bu ipimi. Evet, pırpırımı, önceki pırpırımı ayarlıyorum. Fazla uzun geldi bana göre. Heh, tamam, ayarladım. Evet. Bir tane zürafa, bir tane pırpır. Aralarındaki boşluk belirginleşsin, bitişik olmasın diye. Bir tane pırpırımızı daha yaptık ve devam ediyoruz bu şekilde. Bir pırpırımızı daha yapalım. Artık iki zürafayla işlemimiz burada da tamamlanmış olacak. Evet, bu model çok konuşulacak. Çok da güzel. Bir, iki yapacağım ve Bitti. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi dönüyorum diğer pırpırla yapmaya. Evet arkadaşlar, kenardaki pırpırımızı alıyoruz. Boyutlarını ayarla. Sonra yapmaya devam. Evet ama diğerini sıkmadım. Normalde sıkmam gerekiyor. Hmm, çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bunda iki tane zürafa yapacağız. Sonra pırpır. Evet. Şimdi pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Ayarladım sanırım. Hemen çekiyorum kenara ve bir tane zürafa çekeceğim. Evet, bu da tamam. Hadi birazcık daha ayarlayayım. Hem acele ediyorum hem de pırpırların çok sabit gelmesini istiyorum. Evet, son pırpırımızı da yapacağız arkadaşlar. Evet. Ve iki zürafayla finali çıkarmış olduk. Evet. Bu döndü. Dönme lütfen. Nasıl döndü? Evet, iki zürafamızı yaptık. Pırpırımızı vuruyoruz. Bu şekilde işlemimiz bitti. Evet canlar, modelim bu. Yaptım, bitirdim. Arkadaşlar mesafeye ben yeşil kullanacağım. Yalnız yeşil e, şu an için değil. Modelin resmini attığımda siz de göreceksiniz. Aralara iki üç tane yeşil koyarak, çünkü bayağı zaman alıyor her bir gülümüz. O yüzden aralarına e, ikişer üçer tane yeşil bırakırsak biçim özelliği ortaya çıkacak, o güzel görünecek daha doğrusu. Şimdi bu şekilde şöyle göstereyim size. Umarım beğenirsiniz. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle abone olmanızı bekliyorum. Çünkü yaptığım bir emek, tasarım. Yani kendim çıkarıyorum, kimseden almıyorum. Özellikle tasarımlarını, yani bir başkasının yapmış olduğu bir modeli herkes yapıyor. Benim için çok değişik gelmiyor. Çok farklı gelmiyor. Yani ee, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifinde bir gün bir gününe uyan kimse e, helaktadır diye bir hadis-i şerif var. Bana göre de öyle. Ben bu hadisi kendime rehber olarak her zaman alıyorum. Bir günümüz bir günümüze benziyorsa Muhakkak ki biz zarardayız. Farklı olmamız gerekiyor. Farklı şeyler sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Benim gerçek mesleğim bu değil. Ben bunu bir hobi olarak yapıyorum ve beğenerek sevdiğim, yani boş zamanımda kullanabileceğim bir argüman ve ben bunu yapmayı çok seviyorum. Sevdiğim için de sizlerle bunu paylaşıyorum. Dediğim gibi herkes her şeyi yapabilir ama farklı olmak çok önemli. Umarım emeğimi göz önünde bulundurursunuz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.